Günaydın çocuklar. Nasılsınız bugün? Tamam, teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çocuklar, problemleri devam edeceğiz. Bu her konudan problem yapmaya çalışacağız. Beni lütfen dikkatlice dinleyin. Olur mu? Evet, şimdi bakalım birinci problemden başlayalım. Önce güzelce okuyalım. Okumak, anlamak problemin çözmenin yarısıdır. Şimdi bakın, yarısı, yarısı dokuz olan sayının yirmi sekiz fazlası kaçtır? Önce şurayı yapacağız çocuklar. Yarısı dokuz olan sayı. Yani yarım. Yarım neydi çocuklar? Bir bütün alıyoruz. Yarısı. Yani yarım. Bize sayının yarısını vermişler. Yarısını. Yarısı kaçmış? dokuz. Yarısı dokuzsa diğeri de dokuzdur. Niye? Çünkü bütünü ikiye böldüğümüz zaman yarımlar birbirine eşittir. dokuz. O halde benim sayım tamamı yani kaç olur? dokuz, dokuz daha on sekiz. Yani bir bütünde iki yarım olduğuna göre o halde iki tane dokuz demek değil mi bu? iki tane dokuz. iki yarım bir bütün eder. Burada da iki yarım bir bütün eder. O halde iki tane dokuz nedir çocuklar? Çarpma. Evet, iki kere dokuz demek. Yani dokuzu iki ile çarpınca aslında bu sayıyı bulmuş oluyoruz. Bizim bütünümüz ne? Bu sayı. Yani yarısı dokuz olan sayı. Çarpalım. iki çarpı dokuz, on sekiz. Benim sayım bu. Bütünüm bu. Yarısını vermişler. Tamamı bu. Peki benden ne istiyor? yirmi sekiz fazlası. Burası daha da kolay. on sekiz sayımı buldum. Buna yirmi sekiz eklersem, evet, sekiz sekiz daha on altı, elde var bir, bir iki daha üç, bir daha dört. Benim sayım kaçmış? kırk altı imiş. Evet, problemimizin çözümü bu. Çocuklar bunu çok büyük bir şeymiş gibi düşünmeyin. Yarımı verilmiş, tamamını istiyor sizden. Bir bütünde iki yarım olduğuna göre iki yarımı birleştirince biz sayımızı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Yarısı dediği için iki ile çarpıyoruz. Çünkü bir bütünde iki yarım vardır diyoruz. İkinci soru. Bir aile haftanın üç günü ikişer litre, diğer günler birer litre süt tüketmektedir. Şimdi bir haftada kaç gün var çocuklar? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün. Yani bir haftada yedi gün var. Ne diyor burada? Haftanın üç günü. Yani ikişer litre, iki litre. Birinci gün iki litre, iki litre, iki litre. Yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Üç günü ikişer litre, diğer günlerde birer litre süt tüketiyormuş. Bir. Şimdi bakar, burada bu ailenin diyor bir haftalık, yani toplam Bir haftalık süt tüketimi ne kaç litredir diyor. Şimdi bakalım hepsini topladığımız zaman biz sonucu buluruz. Ama burada toplamayabiliriz. Şimdi şu üçünü çarpabiliriz. üç tane iki ne yapar? Şurası kolay yoldan üç çarpı iki altı litre burası. Bir de burası var çocuklar. Kalan hafta evet. dört tane bir. dört çarpı bir eşittir. Ne eder? dört litre. Şimdi bunları bulduğumuza göre ikisini toplayacağız. altı, dört daha kaç eder çocuklar? on litre süt. Evet. Kolay değil mi? Çarpmayla kısaca yapmış olduk. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bakalım üçüncü sorumuz. Tebeşirlerimizi alalım. Demiş ki Ersin dört yıl sonra on dört yaşında olacak. Ersin üç yıl önce kaç yaşındaydı? Evet, şimdi önce bize ne bilgisi veriyor? Ersin'in dört yıl sonraki yaşını veriyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Önce, şimdi, şu an yani ve sonra. Bize ne veriyor? dört yıl sonraki yaşı kaçmış? on dört. dört yıl sonraki yaşı ama. O halde dört yıl sonra daha o yaşına girmediğine göre dört yıl önce yani şu an kaç yaşındadır? Ne yaparım? on dörtten dördü çıkarırım. on dörtten dördü çıkardığımda ne buluyorum çocuklar? on yaşında. Yani şu an Ersin on yaşında. dört yıl sonra on dört ise dört yıl önce yani şimdi on yaşında. Peki bana ne soruyor? Ersin üç yıl önce kaç yaşındaydı? Yani şu an on yaşında ise üç yıl önce daha da küçük olacağı için ondan üçü çıkarıyorum. Evet, ondan üç çıkınca kaç kalır çocuklar? yedi yaşında. Şimdi çocuklar dört yıl sonra dediği için o daha yaşına girmemiş. Yani dört yıl sonraki yaşını, şu anki yaşından dört yıl sonraki yaşı on dört. O zaman şimdi kaç yaşındadır? on dörtten dördü çıkarınca on yaşındadır. üç yıl önceki yaşını sorduğu için de şu anki yaşından üç yıl çıkarırsam Ersin'in üç yıl önceki yaşı kaç olmuş olacaktır? yedi olmuş olacaktır. Evet. Bunları düzgünce defterimize geçiriyoruz. Gelelim çocuklar dördüncü sorumuza.
Bir yılın çeyreği kaç aydır? Bize ay sorduğuna göre önce bir yılda kaç ay var onu bir yazalım. Bir yıl eşittir on iki aydır. Nedir onlar? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. on iki ay. Bana ne soruyor? Bir yılın çeyreğini soruyor. Çeyrek ne demek çocuklar? Çeyrek bir bütün alıp dörde bölüyoruz değil mi? Bir bütünde dört çeyrek vardı. O zaman biz e, bir yılın benim buradaki bütünüm ne? on iki ay. on iki ayı kaça böleceğim? dört eşit parçaya böleceğim. O halde on ikiyi dörde bölüyorum. Şimdi on ikiyi dörde böldüğümde kaç çıkar çocuklar? Dörder dörder sayabiliriz ya da dörder dörder gruplayabilirsiniz. dört, sekiz, on iki, üç. üç kere dört, üç çarpı dört kaç eder? on iki. sıfır, sıfır. O halde bir yılın çeyreğinde kaç ay varmış? üç ay, üç ay, üç ay, üç ay. Yani bir çeyreğini sorduğuna göre üç ay vardır diyoruz. Çocuklar şu yazımlara dikkat edin. Bazen yanlış yazıyorsunuz. Bölme işaretini ve çıkarma işaretini yerlerine dikkat edin. Bunu altta bunu üstte yapanlar var. Bu yazım şeklini sakın yanlış yapmayın. Evet, beşinci soru. E B A T V'de saat on birde başlayan ders. Evet, saat on birde dersimiz başlamış. bir saat kırk beş dakika sürmüştür. Ders bittiğinde saat kaçı gösterir? Hemen yapıyoruz çocuklar. Saat ve dakika diye ayırıyoruz. Şimdi dersimizin başlama saati ne? on bir, burası saat, sıfır sıfır, burası dakika. Peki ne kadar sürmüş? bir saat kırk beş dakika. Bunu ne yapmam lazım? Başlayan saatin üzerine eklemem lazım. bir saat, saat olduğu için saat bölümüne, iki nokta üst üste kırk beş dakikada dakika bölümüne yazarak toplama işlemini yapıyoruz. Neden topluyoruz? Çünkü bir saat kırk beş dakika sonraki saati bulacağız. Yani saat ilerlemiş oluyor. Şimdi bakalım, toplayalım. sıfır beş daha beş, sıfır dört daha dört. İki nokta üst üste. Şimdi saatleri toplayalım. bir, bir daha iki, bir olduğu gibi. Saati kaç gösteriyormuş? on iki kırk beş. on iki kırk beşi hemen şöyle beraberce yapalım. Arkadaşlarımız Hemen. Şimdi saatin kadranında her rakam arası beş dakikaydı değil mi çocuklar? Evet, şuradan başlıyoruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. İşte saatim bu şekilde. Yani on iki kırk beş dakika geçmiş oluyor. Bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Yani saatim on iki kırk beş dakika ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. Saatim bu şekilde gösterilmiş oluyor. Şimdi bunu da böyle anlattıktan sonra son sorumuza geçelim. Her gün yarım saat yürüyüş yapan dedem sekiz günde kaç saat yürüyüş yapar? Bakın yine yarım. Yukarıda da vardı yarım. Yarım deyince ne yapacağız çocuklar? Pardon, önceki tahtada vardı. Yarım deyince ne yapacağız? Bir bütünde iki yarım var. Bu yarım saat dediğine göre yarım saat kaç eder? otuz dakika. Bunu unutmuyoruz. Tam saat ne kadar? altmış dakika. Evet, doğru. Her gün yarım saat yürüyormuş. Şimdi kaç gün? sekiz gün. Günleri ayıralım bakalım. bir, iki, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün ve sekizinci gün. Birinci gün yürümüş mü? otuz dakika. İkinci gün otuz dakika. Üçüncü gün otuz dakika. Dördüncü gün otuz dakika. Beşinci gün otuz dakika. Altıncı gün otuz dakika. Yedinci gün otuz dakika. Sekizinci gün otuz dakika. Şimdi benden ne soruyor? Kaç saat yürümüştür diyor. Bunlar dakikaydı. Şimdi yarım saat, iki yarım saat ne eder? Bir saat. İki yarım saat, iki yarım, bir saat. İki yarım, bir saat. İki yarım, bir saat. Ne yaptım çocuklar ben? Çok uzun bir yolla çözdüm bunu. Grupladım. Ne yaptım? Yarımları ikişer ikişer grupladım. Neden? Çünkü bir bütünde iki yarım var. İki yarım da bir bütün ediyor. O halde ben bunu kısa yoldan nasıl yapabilirim? Aslında çözdüm. dört saat çıkıyor. Kısa yoldan şöyle yapabilirsiniz. Kaç gün vardı? sekiz. O halde sekizi alıyorum. sekizi kaça böleceğim? İkişer ikişer grupluyorum. Çünkü bir bütünde iki yarım var. Unutmayın. Ben tam saati bulacağım. O halde sekizin içinde kaç tane iki var? bir, iki, üç, dört. dört kere iki, sekiz. Çıkarıyorum sıfır.
Kaç saat yapmış dedem yürüyüşü? dört saat. İşte bakın bir, iki, üç, dört saat. Evet çocuklar, bu problemleri de böylece çözmüş olduk. Size her gün böyle farklı farklı problemler anlatacağım. Geçmiş konulardan ve yeni konulardan. Bunları güzelce defterlerimize geçiriyoruz. Anlamadığınız yerleri tekrar izleyin. Yine anlamazsanız beni arayın. Ben size konuları tek tek anlatmaya çalışacağım. Evet, kendinize çok iyi bakın. Gelen videolardan çok memnunum. Kitap okumayı asla unutmuyoruz. Evet, videolarımızı günü gününe izliyoruz. Çalışmalarımızı günü gününe yapıyoruz. Çünkü tatil değil, okul devam ediyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.